Merhaba. Bu meditasyonun amacı enerji alanlarını dengeye getirmek, güçlendirmek için araçtır. Yönlendirmeli meditasyon olup uygulama anında sesim seninle birlikte olacak. Sessiz, kendinle baş başa kalabileceğin bir yerde olmanı tavsiye ederim. İstersen rahat koltuğuna oturabilir veya istediğin bir yere uzanabilirsin. Daha önce hiç meditasyon yapmamış olsan dahi sadece gözünde canlandırman, hayal etmen, sakin, derin nefesler alıp vermen sana yardımcı olacaktır. Hadi başlayalım. Şimdi lütfen gözlerini kapatıp sakin, derin nefesler alıp vermeye başla. Gözlerini kapattığında kendi içine döner, kendinle baş başa kalır ve içindeki muazzam senle vakit geçirmeye başlarsın. Dışarıdan gelen sesleri, enerjileri kendi dışında bırakır, sadece ilahi olan şifa enerjisinde kalmaya ve şifalanmaya devam edersin. Her şey bir niyetle başlar. Şöyle sakin, derin bir nefes daha alırken içinden güzel niyetini dile getir ve kendimi enerji alanlarımın temizlenmesine, dengelenmeye açıyorum. Tüm blokajlarımın kalkmasına, şifaya ve şifalanmaya niyet ediyorum diyebilirsin. Şimdi sakin derin nefesler alıp verirken ve meditasyon bitene kadar gözlerin kapalı kalmaya devam ederken yavaşça bir derin nefes al ve aldığın nefesi yavaşça ver. Nefesleri alırken ve verirken ritmine dikkat et. Çünkü aslında nefesler alma verme dengemizi temsil eder. Yavaşça üç sayarken nefes al ve karın boşluğunun şiştiğini hisset ve dört kere de yavaşça nefesini ver. Ve son bir nefesi yine sayarak almaya başla. Bir, iki, üç ve dört. Aldığın nefesi tut, tut ve sakince nefesini sayarak dört kere de vermeye başla. Bir, nefes ver, iki, nefes ver, üç, nefes ver ve dört, nefes ver ve nefesinin boşaldığını hisset. Kendi zamanında, kendi sakinliğinde serbest nefes alıp vermeye başla. Kendine sakin ve dinginim diyebilirsin. Ve şimdi gözünün önünde yeşil çimlerle kaplı büyük, güvenli bir alan hayal et. Çimlerin üzerine basıyorsun ve onların dokusunu, toprağı hissediyorsun. Ilık bir hava ve etrafında kuş seslerini duyuyorsun.
Onlar senin için şarkı söylüyorlar. Dimdik ayakta dururken kıyafetlerin rahat, sen rahatsın ve derin nefes alıp verirken gözlerin kapalı, ayaklarının altından toprak anaya bağlanıyorsun. Sanki ayaklarının altından altın sarısı renginde ağaç kökleri çıkıyor ve dünyanın merkezine bağlanıyorsun. Sen bu dünyaya aitsin, buradasın ama aynı zamanda dünyanın merkezindesin, ilahi olanla bir ve bağlantıdasın. Şimdi başının birkaç santim üzerinde sanki altın renginde bir hale var olduğunu düşün. O haleden çıkan bembeyaz parlak, eşsiz, saf bir enerji var ve o enerji senden gökyüzüne uzanıyor, büyüyor ve büyüyor. Daha da gökyüzüne, daha da büyüyor ve işte tam da ilahi olanla bağlantından şimdi sana o saf sevgi enerjisi sanki bir tünelden geçer gibi akmaya devam ediyor. Tüm bu güzel sevgi enerjisini, saf şifa enerjisini alıyorsun. Bedenini, ruhunu, enerji alanlarını kaplıyor. Tam bir ışık huzmesinin içinde olduğunu hayal et ve gör. Ayaklarının toprak anayla bağlantılı o göğsün ileride, dimdik ayakta duruyorsun ve kolların iki yana açık. Tam bir denge halindesin. Tam da bu noktada kendine dengedeyim de, dengedeyim ve ben varım. Şimdi bir derin nefes daha al ve verirken kök çakrana, yani iki bacak arana zihin gözünde odaklan. Sanki orada küçük, kırmızı yuvarlak bir top varmış gibi düşün. Topun kırmızı rengi nasıl? Sadece fark et. Parlak, pırıl pırıl, canlı, kırmızı renkte bir top olana kadar dönerek hareket etmeye başladığını hayal et. Döndür ve döndürürken büyümesine lütfen izin ver. Sen onu döndürdükçe temizleniyor, parlıyor ve büyümeye devam ediyor. Büyürken dönmeye de devam ediyor. Kocaman, pırıl pırıl, canlı, kırmızı hale gelen rengi gör. Kırmızı ışık senden çıkıyor ve tüm dünyayı kaplıyor. Lütfen gör. Bunu izle. Bu dünyada ben varım. Ayaklarım yere sağlam basıyor ve dengedeyim de kendine. Kök çakram dengede.
Şimdi bir derin nefes daha al ve yine zihin gözünde göbek deliğinin üç parmak altına odaklan. Şöyle güzel turuncu renkte bir top hayal et. Sakral çakra. Topun turuncu rengi nasıl? Fark et. Parlak mı yoksa biraz daha fazla parlaması gerekiyor mu? Hiç fark etmez. Her ne olursa olsun şimdi derin nefesler alarak ve turuncu renkteki topun döndüğünü hayal ederken büyüt. Sen topu döndürürken rengi parlamaya ve büyümeye devam ediyor. Rengi canlı, parlak, pırıl pırıl bir turuncu haline gelirken büyüyor. Senden tüm dünyaya ışık yaymaya, her yer turuncu olmaya devam ederken yeteneklerinin, yaratıcı fikirlerinin desteklendiğini hisset ve kendine söyle. Sakral çakram dengede, ilişkilerim dengede. Şimdi derin bir nefes daha al. Sakin, dingin ve yine hayal et. Göbek deliğinin üç parmak üzerinde karın boşluğunda sanki küçük sarı renkte bir top var. Topun rengi nasıl? Her nasılsa topun dönmesine izin ver. Dönerken ve büyümeye devam ettikçe sanki güneş gibi parlayan formuna ulaşıyor. Büyüdükçe büyüyor. Canlı, pırıl pırıl parlayan rengine ulaşıyor. Ve sarı renkte ışık senden tüm dünyaya yayılarak kaplamaya devam ederken kendine ben değerliyim, ben varım, dengedeyim diyebilirsin. Şimdi derin bir nefes daha al ve yavaşça nefesini verirken iki göğsünün ortasına, kalp merkezine odaklan. Orada yeşil renkteki yuvarlak nasıl? Bir derin nefesle yeşil renkteki enerji merkezini hareket ettirmeye, dönmesine izin ver. Döndükçe böyle temizleniyor, temizleniyor, büyüyor, büyüyor. Büyüdükçe sanki elmas yeşili gibi pırıl pırıl parlarken tüm dünyayı kaplıyor. O senin sevginin pırıltılı hali ve tüm dünyadan da sana sevgi akıyor. Sadece izin ver kendine ve söyleyebilirsin. Kolayca sevgi alıyorum ve sevgi veriyorum. Dengedeyim.
Şimdi yeniden derin bir nefes daha al ve yavaşça nefesini bırak. Boğazına odaklan. Rengi mavi. Tüm dünya ile iletişim kurduğun alan. Bak bakalım rengi nasıl? Şimdi parlamasına ve dönmesine izin ver. Hayalinde döndürmeye başla. Ve lütfen döndükçe genişlet, parlat. Parladıkça dönüyor ve genişlemeye devam ediyor, büyüyor ve ve büyüyor. Büyüdükçe rengi daha da güzelleşiyor. Masmavi, pırıltılı bir renk halinde senden tüm dünyaya ışık saçıyor ve kendine söyleyebilirsin. Dengedeyim ve en iyi şekilde kendimi ifade edebiliyorum. Son iki merkezi dengelemek için hadi dayan ve gözlerin kapalı kalmaya, içinde sakinleşmeye, dengede kalmaya devam ederken sakince derin bir nefes daha al ve lütfen sakince ver. Şimdi tam da iki kaşının ortasına odaklan. Orası bütünden bakabilme, geçmişi, şimdiyi, geleceği dengede görebilme alanı ve rengi mor. Mor rengi nasıl? Sadece fark et. Şimdi sakin, derin nefesler alıp vermeye başlarken sakince mor renkteki yuvarlak hareket etmeye başlıyor. Yavaşça dönüyor, dönüyor ve sakince büyümeye devam ediyor. Büyümeye devam ederken dönüyor, rengi pırıltılı, canlı bir mor haline dönüşüyor. Kocaman büyüdükçe rengi parlaklaştı ve senden çıkan ışık tüm dünyayı kapladı. Ve şimdi kendine söyleyebilirsin. Hayatın bütününü istediğim, hazır olduğum şekilde görebilmeyi seçiyorum. Dengede görebiliyorum, güvendeyim. Lütfen bir derin nefes daha al ve yavaşça ver. Başının üzerinde beyaz ışık huzmesi hayal et. Rengi nasıl? Burası ilahi olanla bağlantı kanalı ve eğer istersen daha yumuşak ve daha yakın olabilirken sessizliği tercih edebilirsin. Beyaz ışık dönerek büyürken tepe noktandan gökyüzüne sanki bir tünelle bağlantı kurmuşsun gibi beyaz, saf, güçlü, pırıl pırıl ışığın gökyüzüne ulaşmasına izin ver.
Sadece sessizlik. Şimdi tüm ilahi saf sevgi ve şifa dolu enerjilerin tüm bedenini, ruhunu kaplamasına izin ver. Sadece kabul et. Son bir nefes al ve ver. Şimdi ayaklarının bastığı zemini, çimleri yavaşça fark et. Topraklandın. Kendini bütün halinde gör ve kollarını iki yana aç. Dengede durmaya çalış. Bunu yaparken sağa sola hareket ederek ellerinle her neyi almak veya bırakmak istiyorsan dengede halinle kolayca al veya bırak. Almak istediklerini kolayca aldığını gör. Sanki bir T gibi dengedesin. Bırakmak istediklerini kolayca bıraktığını gör. Bu halinle yavaşça farkındalığını bulunduğun yere getir. Şöyle bir elleri, bacakları, kolları, boynunu oynatmaya başla ve hazır olduğunda yavaşça gözlerini açabilirsin. Hoş geldin. Hepimize şifa olsun.